Bir levelde öküz gibi para basıyoruz.
Tabii efendim.
Bayağı bir heyecanlısınız değil mi? Böyle bir girdiniz, böyle bir levelde nasıl para kazanılır ıvır. Daha uygun ve daha pahalı olduğu için Harvard'ı seçtim arkadaşlar.
Allah.
Yani yapacak olduğumuz şeylerin metalleri daha pahalı burada.
Allah Allah. Oo.
Çok kalabalık olmadığı için çok fazla KS'dir insanlarla uğraşmayacağımız güzel bir server. Harvard serverımız. Zaten bilenler bilir. Ben Harvard'ı atamıyorum gönlümden. Çok seviyorum abi. Seçim çok önemli. Üzerine sadece 110k para var. Bir levelde nasıl para kazanılır hemen anlatacağım. Bunun için öncelikle bir tane Craft Premium çekiyorsunuz. Ve ilk önce belirleyecek olduğunuz, toplayacak olan şeyleri kafanıza kuruyorsunuz ya da araştırıyorsunuz. Hemen bakalım. 4 tane seçeneğimiz var. Ya ağaç, ya copper ore, ya da taş, ya da deri toplayacağız. Şu an en mantıklısı arkadaşlar copper ore. 25K'dan koyuyorum arkadaşlar. Düz hesap olsun. 5 saat 25 M kastık. 10 saatte 50 M para yapar.
Akıyor bu akşam maşallah.
Yani aylık bu da 15 GB getirisi olmuş olur. 15 GB totalde 5775 TL para yapıyor arkadaşlar.